Selamlar beyler, yeni videoya hoş geldiniz. Ee, gecenin be- şey sabahın beşinde aklıma dank etti bir dedim bir Çağlar Boyu Savaş patlar. Bir saattir beri oynuyorum, sardı. Ee, oyunu normal ve hard'da bitirdim arkadaşlar. Şimdi bir Ins- Impossible'da bitirdim. Bundan önce de bir on on beş sene önce oynamıştım yani oyunu, oradan hatırlıyorum. Şimdi oyundaki en büyük amaç, en büyük e, strateji ne? Şu special yeteneği doğru düzgün kullanmak. Sonra tareti doğru yerde yerleştirmek. Bu kadar. Oyun bundan ibaret. Ee, şimdi abim ne yapalım biliyor musunuz? Şu şuraya gelsinler. Klasik taktik. Şu meteoru atalım. Sonra şuradan ördeği alalım abi iki yüzden. Hop hadi bakalım. Şuradan ördeği yerleştirelim. Hepsi öldü lan, bayağı iyi. No, şşt, bayağı şansa bağlı bu arada meteor skill'i. Ya bir saattir oynuyorum, bazen hiç vurmadığı falan oluyor. dört beş tanesine. Her neyse. Arkadaşlar hadi bakalım. Impossible'da bitirelim. Ee, videonun başlığı çıksın. Çağlar Boyu Savaş'ı Impossible'da bitiririm diye başlık atabileyim yani. Öyle söyleyeyim. Impossible diğer normal moda göre aşırı zor bu arada. Yani ben normal modu oynadım. Normal mod çok kolaydı. Hard mod biraz şey yaptı işte, zevk verdi. Impossible e, abi adamın bir tane askeri senin dört askerine bedel. O kadar zor. O kadar zor. Hadi bakalım. Bir daha bir meteor atar mıyız diye düşünüyorum. Atarız. Üçüncü meteoru da dinolara saklarız. Dino atacak adam. Dinozora binen şerefsizden atacak. Yalnız bak gördünüz mü? Çok kötü geldi. Meteorlar çok kötü gitti. Yapacak bir şey yok abi. Oluyor. Yani. Benim bir taktiğim var bu arada. Bayağı oyunun en güçlü taktiği falan bence. Abi bu oyundaki en güçlü e, age e, ne çağ? Mağara çağı. Tamam mı? Adam şimdi iki üç kere çağ atlayacak. Tamam mı? Adam iki çağ atladığında okey. Üçüncü çağ atladığında biraz zorlanacak herif. Çünkü e, adamı her öldürdüğünde dört yüz beş yüz dolar gelecek. Benim ise on beş dolar vereceğim Clubman'e. O yüzden full Clubman spamlayıp kazanacağım oyunu. Ya bir yere kadar bu arada, askeri şeyden sonra bir cıvıtıyor yani e, mağara şeyi. Hmm, ismi neydi, çağı? Her neyse o taktiği bir deneyeceğiz. Aa, Dino'nun bir tanesi geldi mesela. Dino şuraya gelsin abi. O zamana kadar başkaları çıkar, şu ikincisi gibi. Şöyle bir beş tane daha basalım. Tamam, onlar bir oyalasın abi. Şuradan başka bir Dino bekliyorum ben de. Gelmeyecek gibi ya, neyse atalım. Güzel. Kaçımızı şimdilik kurtardık. Devam abi. Bir sonraki meteora kadar savunmamız gerek arkadaşlar. Ve e, ördeğin range'inden çıkmamamız lazım. <laughs> Ördek de yani kafasına balyozla vurulan ördek yumurtluyor. Yumurtada adamın kafasına patlayıp adam ölüyor falan. Bayağı Yani hayal gücü yüksek bir arkadaş bu oyunu yapan. on beş senelik yirmi senelik oyunun olduğuna rağmen bayağı iyi yani. Her neyse. Eskiden ben şu yanardağ fotosunu e, tek gözlü bir uzaylı olarak görürdüm bu arada. Daha küçükken. Şöyle bir daha meteoru basalım. Öyle de bir psiyo verelim arkadaşlar. Güzel. Şimdi adam çağ atladı mesela, tamam mı? Bu çağda da biraz zorlanacağız. Bu adam üçüncü çağa geçtiğinde o zaman o zaman biraz ipleri elimize alacağız. Keşke basmasaydık ya. Biraz erken bastık. Bir tık bir tık benim hatam. İşler ikinci ördeğe koyduğumda başlayacak abi. İkinci ördeğe koyduğum an bayağı bir kolaylaşacak oyun. Şu ana kadar şu an dileniyoruz. Şu an bildiğin hard dileniyoruz. Abi direkt meteoru basalım. Şu meteorun şunlara çarpması lazım yalnız. Evet, çarpmadı. Meteor berbat gitti. Yapacak bir şey yok. Unlucky diyelim. Güzel. Ördek vurmaya devam ettiği sürece hiçbir sıkıntı yok. Ee, şey basmıyorum arkadaşlar. Slingshot Man basmıyorum. O yirmi beş dolar. Her birine bassak zaten. Bir de vurduğumuz hasar çok az. Gerçekten çok az. Şu an en büyük şeyi ördek yapıyor. Zaten tek yiyor hepsi. Şu an bu e, menleri, şey adamları e, tek yemesi için, tanklaması için yolluyorum. Asıl amaç bu. Şu mağara adamları bitene kadar bir dursun abi. Sonra meteor basalım. Vur baba meteoru. Şimdi tam sırası. Bir tane daha, ah be, şu şey kafasını tıraş ettik herifin. Şöyle beş tane daha basalım. Hiç vuramasın şu base'imize. Şimdi arkadaşlar slotu ekledik, tamam mı? Asıl olaya geliyoruz. iki yüz altın daha biriktirelim. Ee, bir tek sıkıntı olacak. Böyle mağaradan basmaya devam edelim. Şu an meteor gelmezse G G'yiz. Öyle söyleyeyim size. Meteor gelene kadar dayanmamız lazım bizim. Oo, çok sıkıntı. Çok sıkıntı. Meteorun direkt gelmesi lazım. Güzel. Güzel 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 güzel. Çok güzel çok güzel. İkinci ördeğe yol. Basmaya devam. Çok güzel. O eşiği açtık arkadaşlar. Artık ölümcül tehlike bir nebze geçti. Şimdi abi askeri e, çağa göre adam askeri çağa geçene kadar biz okeyiz. Şu an devam. Adam askeri çağa geçtikten sonra dört slotu açmış. E, dördüne de ördek yerleştirmiş olmamış, olmamış, olmuş olmamız lazım. Evet. Direkt, direkt basıyorum. Çünkü meteor bu saatten sonra aşırı büyük bir kilit rol oynamayacak. Ördek yumurtaları <laughs> nasıl adama doğru gidiyor. Sıkıntı yok. Ördeklerin vurmadığına bakmayın. O adam dele dele geliyor zaten. Devam abi. Evet, yaklaşık bir üçüncü şeyi de açacağız şimdi. Aynen. Üçüncü ördeği de aldık mı? Aldık. Tamam.
Şimdi sıra dördüncü ördekte. yedi bin beş yüz dolar lazım dördüncü ördek için. Resmen ağlıyorlar bizi. Bizim resmen soyumuzu kurutuyorlar şu an. <laughs> Evrimi reddeden taktik. Adam orada şeyle geliyor. Hmm, Musan da geliyor. Biz burada mağara adamlarıyla, tahtayla. Devam abi. Devam. Hiç utanma yok. Direkt. Meteorda bas şöyle. Oh. Kardeşim Allah'ın gazabı üzerinizde işte. Ee, şu yedi bin beş yüz olana kadar bekleyeceğiz abi. Devam. Full basmaya devam. Şu topçudan basması biraz sıkıntı oluyor. Ölmüyor çünkü iki saat. Ama bayağı para bıraktığı için okey ya. Sıkıntı yok. Hadi bakalım bir de meteor atalım. Meteorlar da adamı gıdıklıyor resmen. Öyle söyleyeyim size. Oh, bin üç yüz gold. Çok iyi. Bunu öldürünce yedi bin gold. Tamamdır beyler. Şunları da öldürelim. Direkt dördüncü slotu da açalım. Hızlı hızlı. Hızlı hızlı. Ördeği de koyalım. Şimdi arkadaşlar birazcık daha para kasalım. Neden para kasıyoruz? Çünkü direkt çağ atlayıp taretleri upgrade edeceğiz. Top falan yapacağız. Top veya şu a-, e, askeri çağa geçer. Oradan makinalı tüfek falan yaparız. Tekrardan meteor basalım bu arada. Adam askeri çağa geçti arkadaşlar. Askeri çağ biraz tehlikeli. Adam, e, tüfekçiye geldiği an biraz zorlanacağız. Askeri çağın tüfekçisi bir tık O P. Devam. Yumurtalara nasıl göğüs geriyor. Yavrum benim be. Allah'tan çoklu vurmuyor biliyor musun? Alan vursa hepsine tek atacak. Bir de şunları şurada stekleri tek atması da çok iyi. Zaten o kurtarıyor. Devam abi. Tüfekçi gelene kadar. Tüfekçi geliyor bir tane. Onu atlatırız. Sıkıntı yok. otuz k para kasalım biz. Bir kasarız yani. At baba meteoru. Full artı full devam. Bir otuz k olsun paramız. Buradan on dört K'lık şu makinayı çekelim. Şuradan bunu satalım. Bunu da on dört K'lık çekelim. İki tane de asker atalım. Evet, gördünüz mü beyler? Bir anda nasıl geliştik? Bir tık saçma bir metası var oyunun. Oğlum yalnız range'i biraz fazla yüksekmiş. Çok iyi. Çok iyi. Tamam, bu saatten sonra artık biraz zor. Biraz harbiden zor. Üçüncüyü de hatta ördeğe artık ihtiyacımız yok. Öyle söyleyeyim size. Bitti oyun. Öyle söyleyeyim. Bundan sonra çok ekstrem bir şey olmazsa kazanıyoruz. Hadi bakalım. E, tank geldi. Bir tık ekstrem bir şey bu. E, tanka bir uçak atarız. Tanka bir uçak atarız. Şimdi Allah var.
Güzel. İkinci tanktaydı. Oh mis. Ne istiyor? iki yüz bin e, X P istiyor arkadaşlar. Biraz iki yüz bin X P'yi biriktirelim bakalım. Bir tane de tank basayım. Ne olur ne olmaz. Belki gelir vurur falan. O tarz bir şey olmasını istiyorum. İşimizi garantiye alalım. Bak bir anda adam uzay çağındayız. Gördünüz mü? Bir anda. Şu an bot şaşırdı ya. Bot kendine gelemedi şu an. Kaç para istiyor bu arada? yüz bin. Yuh. yüz bin bir tık fazla. Şöyle bir beş binlik basalım arkadaşlar. Adam çağ atlamadan bir tane e, Iron pardon Ion Ray kullanmamız lazım. Almamız lazım. Adam da çağ atladı. Bir tık e, geç ilerliyoruz. Devam abi. Devam. Çok güzel. Haydi bakalım. Hayırlı olsun. Ion Ray'imiz. Bak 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 nasıl vuruyor bak. Bak birinci Ion Ray'i kurduk. Tamam mı? Ray'di değil mi lan? Ray'miş pardon. Yani neyse işte ismi. Şimdi hafif daha şuraya kadar biraz daha topluşurlarsa lazerden atacağım. Güzel güzel yok ediyoruz. Hadi bakalım. Oğlum şunun range'e bak. Çok iyi. Gerçekten çok iyi. Aşırı güçlü. Buradan şunu satabiliriz. Bir tane Ion Ray daha çekelim. Bu sefer N T P'ye koyayım hadi. Bu kadar abi. Son askeri öldürdükten sonra da biraz mermi şuraya sıçrayacak göreceksiniz. Ama gerçi bir tane daha asker geldi. Bak gördünüz mü? dört bin altı yüz kırka düştü canı. dört bin bak üç bin dokuz yüz canı kaldı. Çok saçma. Gerçekten çok saçma. İnanılmaz güçlü abi bu. Evet tank geldi. O, hiç sıkıntı değil. Tanktan nasıl kan çıkıyor onu da bilmiyorum. Çok sorgulamaya gerek yok. yirmi altı bin. Is. Şuradan sat abi. Al abi. üç tane. Bitti abi artık. Şöyle de bir lazer. Yetmez moruk, roket at dediği şey bu herhalde. Şunu da satabiliriz. Range'e bile girmiyorlar. yüz bin daha olursa dördüncüye de çekeriz. Evet, onu da öldürdükten sonra, tank patladıktan sonra alıyoruz. Aldık. Hayırlı uğurlu olsun beyler. Oyun bu kadardı arkadaşlar. Ee, izlediğiniz için teşekkürler. Bu taktiği <laughs> kullanarak oyuna hükmedebilirsiniz. Oyun bir tık iki üç tane şeyi var işte, böyle bir çözülmesi gereken stratejisi var. O kadar. Kolay oyun. Bunun gibi nostaljik oyunları istiyorsanız ee, belirtin abi, yorumlarda belirtin, like atabilirsiniz. Artık şurada biterse artık. Hadi oğlum artık. Uğraştırma. Süper soruculardan basarım eğer oyun bitmezse.
Hop, hadi bakayım victory. Let's go. İşte bu be. Video başlığı çıktı. Hadi arkadaşlar kendinize iyi bakın. Abi sabahın altısında bayağı uykum geldi, kusura bakmayın. Ee, öyle bir çerezlik video olsun dedim yani. Öyle eğlenceli video. Play game. Aynen kardeşim. Böyleydi. Impossible'lara bitirdiğime göre oyunu artık yeter. Bir on sene daha <laughs> oynamam diye düşünüyorum. Bir on on beş sene sonra görüşürüz şu oyunda. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Ee, daha fazla böyle nostaljik oyun istiyorsanız videoyu beğenebilirsiniz. Ya da belirtebilirsiniz yorumlarda, fark etmez. Her türlü çekeriz. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.